Yok ya burama geldi. Hayır, hayır. E sen anlat. Ha, anlat Pampa, dinliyorum.
Gel Kenan'ım. Gel oğlum gel. Şu akşamki hırsızlık meselesini sana detaylı anlatayım.
Pampa kapamak zorundayım.
Öyle bir plan yaptım ki aklın durur. Bak şimdi oğlum. Kimsenin ruhu duymayacak. İkimiz eve hırsız gibi gireceğiz. Ne var ne yok toparlayacağız. Sonra abin sigortaya haber verecek. Sigortadan çalınanların karşılığında elli bin liramızı alacağız Kenan'ım.
Tamam da abi, ev halkına söylemeyecek miyiz?
Kenan'ım, sen hiç Kurtlar Vadisi seyrediyor musun oğlum? Ne diyor adamlar orada? İki kişinin bildiği sır değildir diyor.
Doğru abi. Tamamen gizli yapacağız.
Tamamen. Sadece ikimiz bileceğiz. Sen ve ben.
Bir de,
Muhsin amca.
bir de şu açıdan bakalım işe.
Baba her şeyi duydun mu?
Şimdi bu elli bin kağıdın bölüşmesi aslında zor biliyor musun? Fakat tabii ona da bir çare düşündüm. Yani o arada mesela on beş on beş yirmi filan. Hı?
Babamlar hırsızlık planını yapmış geceyi bekliyorlardı. Ama her suçlu gibi onlar da çok stresli ve gerginlerdi.
Aa. Ay çok güzel. Değil mi baba? Ay gençliğinde Yaşar da böyle çalardı. Biliyor musun? Çok güzel saz çalardı. Değil mi baba, hatırla? Aşık Yaşar derlerdi. Değil mi Yaşar?
Ne?
Çok güzel çalıyordun ya, onu söylüyorum.
Ne diyorsun sen kadın? Hırsız mıyım ben? Her önüme geleni çalıyor muyum? Onu mu demek istiyorsun bana?
Allah Allah, ne alakası var canım? Ben şimdi öyle bir şey mi söyledim şimdi?
Tamam abi, sakin olun. Yenge, bir çayın varsa içeriz vallahi.
Var. E koyayım ben o zaman.
Zahmet olmazsa. Hadi. Tamam abi. Abi sakin olun, sakin olun. Mevzuyu anlayacak yenge.
Tamam. Bak bir şey söyleyeyim, bu Şengül bir uyanırsa vallahi yanarız ha.
Babam doğru söylüyor. Şengül duruma bir uyanırsa dolmalık kabak gibi oyar bizi.
Biz burada çene çalacağız.
Babacığım çene çalacağız da çalmak yok.
Tamam, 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 tamam. Konuyu değiştireyim ben aniden mesela. Aa, aa ne güzel de gri tişört. Ee, laciverte çalıyor.
Babacığım çalmak yok.